iki bin yirmi bir sağlıkla gel. Yeni yılımız kutlu olsun. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur getirsin inşallah. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Beypazarı kurusu nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum. Ee, çok güzel Beypazarı kurusudur. Evde yapıyoruz artık biz de bunu. Ee, üç su bardağı una ihtiyacımız var. bir paket instant maya ilave edeceğim. yüz yirmi beş gram tereyağı, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı tarçın, bir su bardağı ılık süt ilave edip yoğuralım. Üzerini örtüp yarım saat mayalandırmaya alalım arkadaşlar. Mayalanan hamurumuzu dört bezeye ayıralım. Dördünü de ayrı ayrı rulo yapalım. Üzerine hafif bastırıp fırınlayacağız arkadaşlar. Verev şeklinde kestikten sonra. Ruloları on iki eşit parçaya bölüyoruz, kesiyoruz. Daha sonra tepsiye dizip ısıtılmış yüz seksen derecede pişmeye bırakalım arkadaşlar. iki yüz derece fırında iyice kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Kızardıktan sonra iyice soğutalım arkadaşlar. Daha sonra tekrar fırına vereceğiz. Bir yarım saat pişireceğiz. yüz yirmi derecede. Uzun süre bayatlamayan kıtır kıtır çayla harika giden lezzetimiz hazır arkadaşlar. Beğendiğinizi düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, sevgi dolu güzel günler diliyorum.